Hop hop. Aman aman. <laughs> Oğlum mal bunlar ya. Kudurtana. Sıkamaz değil mi burada?
Ne yapıyorsun aslan parçası? Tedavi olacağım aslan parçası. Tedavi olacağım aslan parçası. He? Gel buraya oğlum gel. Gel oğlum gel, seni kucağıma oturtayım, gel içeride gel. Senin basurunu yapayım, gel lan oğlum, korkma oğlum. Gel evlat gel gel.
Lan bu ne abi? Kaydı mı çık kaydı dursana.
Seni bir doğumhaneye sokayım gel.
Kayıta çıkmış. Oğlum gitmez değil mi ama gider mi?
Ne yapıyorsun dostum sen ya? He, niye bu kadar ağladın ki? Ben buraya tedavi olmaya geldim aslanım. Aslanım.
Ya birader sen ne yapıyorsun?
Tedavi olmaya geldim buraya. Sen kimsin? Oğlum siz kaplumbağaların babası benim bak. Bunu öğrenin. Usta Splinter benim.
Çıkıyor musun sen buradan Öcalan?
Tedavi olacağım oğlum, size ne? He?
Sen buradan çıkıyor musun?
Oğlum babanızın malı mı? Babanızın malı olsaydı benim malım olurdu ama benim malım olmadığı için.
Aynen ADK. Oy çok iyisin, çok iyisin.
Oğlum burada kaplumbağalar falan var oğlum. Ben Usta Splinter'ım.
Lan sen kim?
Ben Usta Splinter'ım oğlum.
Aşağıda.
Hani ağladın ki? Ben Usta Splinter'ım oğlum.
Salak.
Ağlamayın lan bu kadar.
Al.
Oğlum ben Usta Splinter'ım. Ya ben Usta Splinter değil miyim kardeş?
Öylesin. Arabanın ön kaputu gitti.
Yürü lan buradan yürü yürü.
Oğlum ben Usta Splinter'ım lan. Siz kimsiniz oğlum?
Lan sen.
Oğlum siz kimsiniz oğlum? Ben Usta Splinter'ım lan.
Sen çıkıyor musun lan?
Sakin ol be dostum.
Sen
Yo. Allah Allah. Oğlum ben Usta Splinter'ım diyorum bak.
Ben yazıyordun Fiskos'a, yok öyle yok böyle. Hadi.
Aynen.
Hadi.
Oğlum 1 vs 5 mi geliyorsunuz erkekler?
Lan oğlum lan oğlum. Bomboş FIB binasını
Lan
Çık buradan
basmak
maymunlar.
lan, çık oğlum buradan, çık buradan, çık çık çık.
adamlık mı lan?
Baban emrediyor, çık buradan dışarıya.
Oğlum kaplumbağaların babası benim bak diyorum.
Bomboş FIB binasını basmış. Lan o tip ne? Bekle dur bakacağım senin tipine. Boynuz falan takmış.
Ne?
Kimsin oğlum sen?
Ben kim olduğumu söyledim aslanım. Evlat.
Aslan aslan hayat tarafı.
<laughs> Hayırdır ya?
Pardon evlat.
Sen bir çıksana şuradan.
Evlat dediğin evlattır, dikkat et.
Kim kimin evladıymış görsün hep.
Evlat ya. Evlatlarım benim ya.
Usta arabanı çeksene.
Güzel.
Dur çekip çıkamaz ki. Çıkmaz oğlum, yer mi?
Sıkıntı yok aslanım.
Yer mi lan? Lan ailenin ismini karalıyorsun.
Sıkıntı yok canım benim.
Çöplek.
Sıkıntı yok oğlum. Niye ağladınız lan?
Çöplek.
Oğlum siz ne ağladınız lan böyle? Oğlum ağlamayın lan bu kadar. Allah Allah. Allah Allah.
Lan o yanındaki adam.
He, konuşmayı öğrendim.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun he?
A1 Türkçe ya.
Var oğlum. Fiskosa baksana.
A1 Türkçe.
Çakal. Çakal. Oğlum adam sen şuradan çıkarsın. Adam
Evladım yapma evladım. Usta Splinter emir ediyor.
Neden çıkamayınca erkekler korkar.
Usta Splinter emir ediyor evladım.
Usta nasıl bak siktirtme şimdi bana orospu çocuğu.
Aynen.
Vay, GoPro kaydım var kanka, geçmiş olsun.
Ay çok da sikimliydi kanka amına koyayım ya.
Allah Allah.
Orospu çocuğuna bak.
Bakıyorum kanka. Bakıyorum evladım. Aslan oğlum benim. Oğlum yapma oğlum. Yapma oğlum. Laf dinle Efekan, yapma oğlum. Efekan.
<laughs>
Efekan yapma oğlum, yapma. Efekan. Efekan, Usta Splinter emir ediyor. İtaat edin. Belli kanka, burada 5 kişi beni zapt edemiyorsunuz. 6, 7, 8 kişi kanka.
Oo.
Aslan evlatlarım benim. Aslan evlatlarım benim. Yapmayın dedim.
Webcam var.
Yo. Oğlum ben Usta Splinter'ım. Ben buradaki kaplumbağaların babasıyım oğlum. Evet. Usta Splinter kim? Usta Splinter kim? Bana açıklama yap. Kaplumbağaların babası babası.
Ya senin babaanne abisi.
Oğlum sen ne kadar ağladın ya. Oğlum siz ne kadar ağladınız lan. Oğlum yanımda var ya abi çekersiniz abi.
Aşırı alıyorlar var ya şu an.
Tamam tamam hadi
Aferin. Hadi bir daha görmeyeyim gençler. Hadi uzayın.
Uzayın lan buradan.
Oğlum ya bir şey diyeceğim. Beyler utanmıyor musunuz 10 kişi beni zapt edememeye? He? Oğlum 10 kişi bak şu an burada 10 kişisiniz, beni zapt edemiyorsunuz.
Ya Salih abi sen USAPK'dan vurmaya utanmıyor musun?
He canım.
Ve orospu çocuğu. Hala
Oğlum niye bu kadar ağladın ki? Evladım önümden çıkar mısın evladım?
Ya ananı siktirme orospu çocuğu.
Evladım.
ne konuşuyorsun?
Evladım bugün son gününüz belki de evladım.
Ses kanka senin harbi var ya seni o doğru.
Bizim mi son günümüz, senin mi son günün?
Evladım. Ben burada kaplumbağa kafalı evlatlarıma söylüyorum.
Berkay Verov adminini sikeyim. Senin Abdullah Verov'un amını bacısını sikeyim.
Oo.
Namussuzun tekidir
Hoppa.
O Berkay Verov admininiz var ya,
lan o namussuz ananı sikeyim
Oo.
onun ben anasının amını sikeyim.
orospu çocuğu.
Orospu çocuk.
Oo.
Oo, ne diyor oğlum?
Oo.
Evde çalışıyor.
Oo. Oo. Evladım hadi evladım görüşürüz.
Ananın amına gidiyorum, ne görüşürüz?
Hadi evladım.
Ya yürüyün yürüyün, geç
Akşam gideceğim
Evladım, evladım, yapmayın evladım. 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 Yapmayın evladım. Evlat niye bu kadar üzüldün ya? Evlat. Bak ben Usta Splinter'ım, itaat edeceksiniz. Ben I am Usta Splinter. Beyler itaat edin, böyle olmuyor ama ya. Yani büyüklerinize karşı biraz saygılı olun. Anlatabiliyor muyum? Ben sizin büyüğünüzüm. Bak ne yapıyorsun evladım Michelangelo? He?
Bana mı
Michelangelo. Evet.
Evet
Ben de senin büyüğün.
Yo. Evet. Ben Usta Splinter'ım. Bak. Sen bir kaplumbağasın.
Sikeyim. Berkay sülalesini sikeyim.
Bak siz kaplumbağasınız.
Amına kafamı daldırayım.
Yo ben tedavi olmaya geldim canım benim. Yo. Yo. Oğlum siz adam olsaydınız bu kadar kişi gelmezdiniz tek adama. Anladın mı?
Oğlum Ahmet şunu teke tek de bir yensene ya Ahmet. Şunu bir teke tek de vursana şunu bir.
Sana kanka hadi çık şuradan, hadi çık.
Lan çek arabayı.
Yok be aslanım.
Gel gel çek arabayı çek.
Çık buradan orospu çocuğu.
He? Ben mi çağırayım? Çağırıyorum ama tabii. Abi admin çağırın abi.
Neyse gençler bir daha görmeyeyim. Usta Splinter emir ediyor bak. Tamam mı?
Ya,
Usta Splinter emir ediyor. Ben Usta Splinter'ım. Bana itaat edeceksiniz. Ben kaplumbağaların babasıyım oğlum. Kaybolun. Hadi bir daha görmeyeyim hadi. Hadi aferin. Aferin adam oluyorsunuz ha. Adam oluyorsunuz ha.
Araba yandı.
Gel birlikte patlayalım bebeğim. Ne yapayım? Neyse bir daha Usta Splinter'e karşı itaat edin.
Lan ne oldu lan gerizekalı, ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Kelepçe var.
Bacısının amına ayağımı daldırdığımın.
Ahmet abi şarkı açar mısın?
Orospunun oğlu. Ananı sikişiyor lan, ananı sikişiyor. Amına koydumun oğlu.
Tamam hadi ADK atma yeter.
Hemen şimdi.
Hemen hemen şimdi. Bom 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 çimi bom.
Usta Splinter'e bak yerde yatıyor. Anasını
Usta Splinter ayağımı.